Merhabalar, sevgiler, saygılar. Snow T V ekranlarında yılların oyuncusu Arif Selçuk konuğumuz. Arif Bey merhabalar, nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim iyi Bey, Kadir Bey, sizler nasılsınız?
Allah razı olsun, ne var ne yok?
İyi, koşturmaca.
Yani iyi bir dizide sinema, oraya geleceğiz. Ee, biraz geriye gitsek, genç Z kuşağı seni nasıl tanıyacak?
Vallahi şöyle söyleyeyim, Z kuşağı bizi çok eski dizilerden tanıyabilirse tanır ama şu anki Z kuşağı tanıyamaz tabii ki de. Şu anki Z kuşağı Yalı Çapkın'dan tanır.
Tam Yalı Çapkın'a geldi. Daha önce bir sürü dizide nerelerde oynadınız, ne yaptınız?
Daha önceki, yani şu anda ilk iki bin yedi yıllarında Asi dizisiyle oyunculuğa zaten başladım. Asi, Kül ve Ateş, Hanımın Çiftliği, en çok insanların tanıdığı ve beni yollarda, sokaklarda e, durdurup da işte Baytar diye hitap etti. Kurtlar Vadisi dizisiyle e, kendimizi ön plana çıkardık. Herkes bizi oradan tanıdı.
Yani Arka Sokaklar toplam kaç tane dizide oynadın Asi?
Yani yaklaşık bir yirmi beş otuz tane dizi vardır yer aldığım.
Peki en son şimdi bakıyorsunuz ki ama dizi sektöründe öyle bir şey oldu ki son dönemlerde adam kayırma, adam ayırma, adam işte o onun adamı, işte ne bileyim bir tane menajer Ayşe, Ayşe Barım mıydı?
Evet. Ayşe Barım, evet.
Şu an cezaevinde ve oyuncu olarak yani bu daha ön, ben her zaman şey diyorum yani insanlar buna çok şaşırıyor ama ben diyorum ki bu olay daha önce vardı, adam kayırma vardı, şimdi çıkmadı ki.
Doğru. Doğru.
Sadece şimdi suyun yüzüne çıktı, doğru mu?
Gün yüzüne çıktı. Yani şöyle bir şey Kadir Bey, bakın. Her proje, her dizi ya da her yapımcı ya da her işte illa tekelleşme vardır. Sizin işinizde de vardır. Ee, herhangi bir ticaret sektöründe de vardır. İkili ilişkilere dayalıdır bütün işler. Doğru değil midir sizce de? Her sektörde, her iş mesleki grupların içerisinde bir e, çeteleşme demeyelim de aslında yardımlaşma var. Yani bugünün mecazi anlamında söyleyelim. Absürt söylemek gerekirse çeteleşmedir ama normal gerekirse yardımlaşma.
Bence bu olay e, Ayşe Barım noktasında gezi olaylarında on sene önce, on iki sene önce paylaşım yaptığı bilmem neden dolayı e, sonuçta adalet bunu aldı, cezaevine attı.
Evet, doğru.
Suçluydu ama e, sosyal medyada, e, işte televizyonlarda her yerde menajer gözaltına alındı. Bu bir bakış açısı yanlış aslında, doğru mu?
Ama aslında şu var. Ayşe Barım'ın ilk tutuklanma sebebiyeti gezi olayları değildi. Ayşe Barım e, bizim tahkikat kurumunun dizilere bütün oyuncuların gidememesi, her menajerin çok büyük paralar kazanması, netice itibariyle her menajerin kendi oyuncusunu, tabii ki her menajerin farklı işlerden dolayı da kendi oyuncularını farklı işlere yönlendirerek.
Farklı noktada para kazanması. E sen şimdi oyuncusun, birçok insan böyle oyunu o, o, önünü kesiyordu yani, doğru mu?
Ya doğru, benim de evet bir yıl boyunca mesela hiçbir projede yer almadığım zamanlarım oldu. Çünkü kötü bir oyuncu değilim ama dönüp baktığımız zaman böyle bir yapılaşmanın içerisinde Olduğumuz için ve biz o yapılaşmanın içerisinde de olamadığımız için diskalifiye kalıyorduk.
Sosyal medya kirliliği var değil mi sence?
E bu da var tabii ki illaki. Yani bu hep e, görünen bir şeydir. Yani e, sosyal medya kirliliği bizim işlerimizde zaten normalde var. Doğrusu da var, eğrisi de var, yanlışı da var. Var yani illaki.
Peki oyunculuk sence ne demektir? Arif Selçuk için oyuncu ne demektir?
Oyunculuk,
Oyunculuk ne demektir? Buradan genç nesile ne demek istersin?
hayata bakış açısı. Yani oyunculuk şöyle bir meslek, meslek.
Oyuncu olmak isteyenlere.
Tabii ki şöyle, oyunculuk bir meslektir, bir e, kendini geliştirmedir, bedenen, zihnen, kabiliyeten. Yani oyunculuk başka bir şey. Bir insan kendinde oyunculuğu görebiliyorsa eğer, kabiliyeti varsa ki oyuncu olabilir. Herkes annesinin karnından oyuncu olarak doğmuyor. Bu işin eğitimini alıyor, bu işin e, vizyonunu kendinde geliştiriyor, kitaplarını okuyor ki bir yerlere gelebiliyor. Evet, oyuncu olanlar var. Gençlik olarak mesela birçok dizide yeni gençler var. E, başrolde oynayıp birçok yere gelenler var ama inanın bana onlar da tesadüf. Yine dönüyorum, temeli oyunculuğun eğitim almaktır arkadaşım. Eğer ki oyuncu olmak istiyorsanız sizlere sesleniyorum buradan. Kesinlikle eğitim alın. Eğitim aldıktan sonra bu projelerde kendiniz yer alırsınız. Buna da emin olun. Yoksa harcanır gidersiniz.
Peki Arif Selçuk'un önünü hiç kimse kesti mi şu ana kadar?
Yok, ben kendim zaten bugüne kadar İstanbul'da yaşayan bir insan değildim. Sonradan geldim. Antakya, Hatay'dan geldim ben İstanbul'a.
Bu arada geçmiş olsun. Anne babanı da sevgiler gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir baba şey anne evlat e, örneği gösterdin.
Ben de. Teşekkür ederim.
Orada e, konteyner e, şeyinde çok güzel bir ev yaptırdın onlara.
Evet, konteyner. Doğru. Aynen.
Konteyner şeklinde.
Hatırlarsan depremde seninle de görüşmüştük.
Evet, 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 evet.
Canlı yayına bağlanmıştım Antakya'dayken. E şükür Allah'a.
Allah bir daha kimseye o zaman olayı göstermesin ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin.
E, kayıpların oldu tabii ki.
Oldu tabii. Akraba, birinci dereceden de oldu.
E, herkes bir bugünle yarın ne olacağını kimse bilmiyor yani.
Akraba oldu. Öyle. Öyle.
Peki oyunculuk noktasında e, birden Yalı Çapkını Cengiz karakteri oldu.
Doğru.
Bu nasıl oldu?
Evet. Şimdi e, bir sene geçen sene tabii ki yani geçen sene birçok işlerim vardı benim.
O değişime gittin mi?
E, dört tane beş tane sinema filmi projem vardı. Bir tane Rusya'da gösterilmek üzere bir dizi çektik. Bu dizi Merhamet Meleği dizisi. Birinci sezonunu çektik. Ana kastaydım hatta. E, ikinci sezonu da çekilecekti. Yani bizim buranın düşünün ki Netflix gibi, e, tabii dijital gibi bir Rusya'nın dijital kanalına çekmiştik bu diziyi. Sonrasında e, ikinci sezonu çekeceğiz dedik. Ertelendi. Dört tane beş tane anlaştığım sinema filmi projesi var, ertelendi. Ben geçen yaz iş yapamadım. Menajerimi değiştirdim. Tabii ki olabiliyor. İnsan insanı çekmeyebiliyor, uğurlu gelmeyebiliyor. Bu işlerde vardır. Bizim işlerimizde olabiliyor. Birbirine elektrik alma...
Doğru işini yapmayan bay bay gider yani.
Ha yani dedim ki hani ikili istişare arasında oldu aslında. Dedim ki yani biz birbirimize bir seneden beri çalışıyoruz ama faydamız olmadı. Ne yapalım? Dedi ki haklısınız Arif Bey. Yollarımızı ayıralım. Dedim tamam, teşekkür ederim. Yeni menajerimle görüştüm, tanıştım. Muhabbet ettik. Tamam Arif Bey dedi, ben dedi size çalışmak isterim. İyi bir oyuncusunuz ve eminim dedi güzel yerlere geleceksiniz.
İsmi nedir?
Aslı Bankoğlu.
Çok sevgiler gönderiyorum.
Benden de sevgiler, selamlar.
Zaten kalitesi belli oluyor yani.
Yani benim gibi yok.
Tanımıyorum ama sevgiler, işini güzel yapanlara sevgiler gönderiyorum.
İyi, evet. Piyasada evet gerçek birçok kanalda, dizide oyuncusu vardır. Ana kas oyuncusu vardır.
Maşallah.
İyi de çalışıyor. Ee, onunla çalışmaya başladım Kadir Bey. Bir hafta geçti. Dedi ki ya dedi Yalı Çapkını dizisine dedi bir tane karakter girecekmiş ana kasta. Seni sunmamı ister misin dedi. Audition gönderimi. Dedim aşk dizisi yani benim karakterim fiziki anlamda oraya uygun mudur? Dedi ben, ben dedi göndereyim sana dedi audition'ı. Sen dedi bir çek. Ben çektim audition'ı. Yapımcıya gönderiyor audition'ı. Bir gün sonrası hemen yapımcımız Onur Güventam, buradan selam olsun.
Sevgiler.
O G M Medya'nın sahibi. Demiş ki tamam Arif Bey Cengiz karakteri olacak. Ay Yalı Çapkını dizisi Cengiz karakteri de maceramız öyle başladı.
Mert Ramazanoğlu, Mert Fırat Ramazanoğlu, Afra Saraçoğlu sürekli Çetin Tekindor başka bir adam zaten.
Evet. Arif Saraçoğlu. Evet. Tabii canım o usta zaten.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani ben Yılan Heykel'den falan tanıyorum onu. Seti biraz anlatır mısın? İlk günü mesela Mert Ramazanoğlu nasıl bir karakter, Afra nasıl bir insan?
Ya setimiz çok iyi.
Afra'yı biliyorum, çok mütevazi bir insan olduğunu biliyorum yani.
Mütevazi, mütevazi. Mert de mütevazi. Şimdi ben diziye, böyle bir diziye, ön planda olan, reyting rekorları kıran bir diziye bir oyuncu olarak, sonradan giren bir karakter olarak da girmek zordur bizim için. Çünkü dizi tutmuş. Dizi rayında bütün oyuncular bir birlikte aile olmuşlar artık. Sen sonradan giriyorsun bir karakter o. Onları benimsemen, onların seni benimsemesi, sete ayak uydurman biraz zaman alır. Ama emin ol Kadir Bey, ben oraya sete girdiğim zaman bütün oyuncular hepsi beni kucak açtı. Hepsi e, aynen, evet evet sanki birlikteyiz gibi yani duygular, düşünceler, samimi ortam olmalar, o kadar içtenlikle bana yaklaşmaları ve beni kabullenmeleri o kadar samimi oldu ki ben bir ilk girdiğim bölümde bir baktım sanki aileden biri olmuşum gibi oldu.
Sanki yeni değil eski oynamışsın gibi. yedi senedir oynuyorsun. yedi sezondur.
Çok güzel, hepsi de çok iyi oyuncular, kalender oyuncular. Kendilerini bu camiada, oyunculuk sektöründe iyi yer etmiş oyuncular. Ben keyif aldım onlarla birlikte oynamanın e, ve yer almanın. Onlar da bilmiyorum benden keyif alıyorlardır ki aldılar da, bunlara eminim. Güzel bir set ortamımız oldu. Çetin Hoca'ya sevgiler, saygılar söylüyorum.
Başka bir adam ya.
Ee, üstattır onunla oynamak, aynı sahneyi paylaşmak o benim için çok büyük bir keyif.
Kadro çok iyi ama Emre Altuğ var.
Çok iyi. Emre Bey var. Ee, daha sonra Kazım Ay oynayan.
Hepsini oynuyor musun sen karakter olarak?
Tabii tabii birebir yani Şefika Hanım var mesela. Ee, Hatice Anne'yi oynayan çok iyi ustadır. Çetin hocamız gibidir. O da eskilerin bir e, üstad ablamızdır. Onunla birlikte oynuyorum. Emre Bey'le aynı sahnem var. Ee, Gülçin Hanım'la aynı sahnem var. Yani bütün oyuncularla benim sahnem var. Ve ben diziye girerken aslında mafya diye insanlar gördü ama izleyici olarak aslında ben mafya değilim. Bambaşka mafya kriterinde, görselliğinde başka bir meslek dalında
Yani Arif Selçuk sete yabancı değildi sanki. Yani yedi senedir sanki gider geliyor.
değildi. Tabii, tabii, tabii.
Bu seni peki korkun var mıydı ya? Nasıl olacak, ne olacak?
Ya tabii ki var. Yani no, heyecan var.
İlk gittiğini, o, o ilk günü anlatır mısın o heyecanı?
Ya şey, ilk gittiğim zaman şöyle, şimdi yeni bir kadroya giriyorsun ve üç sezonluk devam eden bir diziye giriyorsun. Benimsemeyebilir her oyuncu ya da her set ekibi seni benimsemez.
Adam o tutturmuş rayına, ben kendimle birlikte hepinizle işte aynı seviyede arkadaşlık yapıyorum der. Sen yeni geldin, takmayabilir. Ama inan korkum benim bunun korkumun yerini sevinç aldı. Bana bunu yaşatmadılar.
Vallahi süper. Çok da başarılısın.
Çok iyi oldu yani.
Her cuma akşamı e, Star T V ekrandan Yalı Çapkın'la Cengiz Kaya'ya devam ediyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim. Star T V'de. Aynen, aynen.
Yalnız çok farklı bir şey. Biz spa'da biz çekim yaptık. <laughs> İlk defa yapmışsındır böyle bir şey.
Evet, denk geldik, doğru, aynen.
E, hamam, spa. E, bu arada burası Solakşiri Spa biliyorsunuz ki Bayrampaşa Akvaryum Mobilyacılar Çarşı'nın üçüncü katında Bayrampaşa'da.
Aynen, doğru söylüyorsun. Evet, Bayrampaşa Akvaryum'da.
Nasıl buldun burayı? Bu arada sevgili Caner mutlaka buranın görüntülerini gösteriyordur.
Vallahi ben
Evet.
doğrudur. Şimdi ben gezdim. Senin vesilenle zaten buraya gelmiş olduk. Gerçekten oda konseptleri çok iyi. Tavsiye ederim. Kendiniz tek başınıza, kız arkadaşınızla, erkek arkadaşınızla gelip keyif alabileceğiniz, oturup çerezinizi, meyvenizi yiyebileceğiniz, kendi kendinize servite edilmiş bir duvarlar içerisinde yani mahrumiyet denilen şeyi yaşayabileceğiniz şeyler ve yer. Jacuzzi'niz var, saunanız var, hamamınız var, koltuklarınız var. Canın sıkıldı uzan, canın sıkıldı jacuzziye gir. Keyfinize değecek olmayacak bir yer. Ben şiddetle tavsiye ederim. Ben geldim, denedim. Masör, ayrıca masörümüz e, Bali'nin masörlerini çok iyidir, bilirsinizdir. Bu da Tayvan'ın masörlerinden bir tanesi. O da çok iyi. Gerçekten onda da memnun kaldım. Yani siz de memnun kalırsınız. Bu kadar.
Dediğim gibi e, ilk defa böyle bir şey, yapımcılar da böyle şeyleri <laughs> herhalde görecekler. Ama çok güzel. Bu arada İbrahim Elden bütün ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet. Bizden de selamlar olsun.
E, bana inanılmaz keyif verdi bu olay. Burayı da çok sevdim. Bundan sonra da konukları burada ağırlayacağız.
Evet, konsepti çok iyi.
Sana çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten de bence.
E, son neler söylemek istersin?
Ben teşekkür ederim. Ee, vallahi son ne demek söyle, ne de ne demek isterim şöyle. Dizimizin bitme gibi olayları var. İnşallah gönül ister ki bitmesin. Bütün oyuncu arkadaşlarımız, set ekibi bu işten zaten ekmek yiyor, para kazanıyor. Benim için çok güzel oldu. Ee, böyle bir projede olmak, devam eden ve şu anda Yalı Çapkını aynı gün, Cuma günü yüz otuz beş ülkede aynı anda gösteriliyor. Bunun övünçlüğü, bunun sevinçliği var. Bir anda Yalı Çapkın'a Cengiz karakteri girince kitle daha çok genişledi, daha çok hayran ve daha çok yazan, soran insanlar oldu. Herkesi kucaklıyorum canı gönülden.
Peki.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Ben teşekkür ederim.
Efendim siz de iyi ki varsınız. Bakalım haftaya kimlerle olacağız. Kalın sağlıcakla.